Şimdi Tuana'dan ölçü alıyoruz. Aç hayatım bakalım. Tamam. Dudaklarımızı serbest bırakalım. O diyelim. O diyelim. Kapat dudaklarını. Kapat anneciğim. Sadece dudaklarını. Harikasın. Tuana izleyenlere tadının ve kokusunun çok güzel olduğunu söyleyelim istersen.
Evet, Tuana çekimdeyim şu anda.
Harikasın. Bitiyor. İçinden 10'a kadar sayabilirsin. 10'a kadar birlikte sayalım. Süpersin. Bitti. Ölçü aldırmak kolay bir şey. Çıkartıyorum. Sakin ol.
Bitmek üzere ve bitti.
Süpersin. Bak dişlerinin izi çıktı buraya. Görmek ister misin?
Bak, gördün mü Tuana?
Evet.
Süpersin.
Nasıl tadı?
İğrenç.
<laughs>
Aşk olsun. Çocuklarım korkacak sonra.
Evet. <laughs> Ama aferin Tuana.
Bugün bir farklı oldu.
Ne oldu?
Farklı.
Farklı derken?
Kurudu.
Bir bakabilir miyim tatlım? Tamamdır.
Sanki doktor hanım o diş alınsa arkadaki rahat gelecek değil mi? Öyle mi?
Şimdi yapabileceğimiz en kötü şey o.
Yanlış olur bence. O olur değil mi?
Neden? Her diş kendi altındaki dişinin yerini koruyor. 2 numara dediğimiz işte kesici diş onun yerini koruyor. Köpek dişim köpek dişimin yerini koruyor.
Yerini koruyor.
Şimdi birbirlerinin yerini tutmuş durumdalar. Mesela 11 yaşına kadar hizmet etmesi gerekiyorken şimdiden sallanmaya başlamış. Kaybediyoruz ama ne kadar tutarsak o kadar iyi. Yani köpek dişleri anahtar dişler bizim için.
Avantaj.
Hep uzun kalmasını isteriz.
Anladım. Yani aslında biz çıkması için uğraşmamalıyız değil mi?
Uğraşmamalısınız, uğraşmamalısınız.
Hmm,
Ama ne yazık ki kendiliğinden düşecek şimdi, sallanıyor çünkü.
evet.
Ama bunun altından gelecek diş farklı bir diş, bunun altından gelecek diş farklı bir diş.
Ha, farklı.
Evet, siz şimdi buna yer sağlamak için bunu alırsanız daimi dişte ikisine de yer bulamayacağız.
Yanlış olur. Yer bulamaz. Evet.
Süpersin Tuana, harikasın.
Tuana, ne durumdasın?
Efendim. Çok farklı bir tat.
Şimdi ölçüyü size verebilirim.
Tamam.
Kalkabilir.